Kılıçdaroğlu'nun siyasi tarihine en büyük ayıp olarak geçecek bir anı hep beraber takip ettik. Biz bugün Sayın Kılıçdaroğlu'ndan tezkereyle ilgili tüm seçmeninden, kendi eski vekillerinden, ittifak ortaklarından gelen eleştirilere cevap vermesini beklerdik. Tezkere bu milletin güvenliği için, askerimizin kararlılığı için çok özel bir adımdı. Tezkerede aslında Cumhur İttifakı'nın başka bir partinin oyuna ihtiyacı yoktu. İsterdi ki bu ülkenin iktidardan sonraki en büyük partisi tezkereye evet diyerek milletinin yanında yer alsın. Türkiye teröre karşı kaynağında eritmek için çok büyük adımlar atıyor. Irak ve Suriye tezkeresinin geçmesi PKK'yı, PYD'yi üzmüş olabilir. Biz isterdik ki CHP de tam tersi olduğu yerde dursun. Ulusal meselelerde çok daha özel davranmak gerektiğini düşünüyorum. Tezkereden bir gün önce HDP'nin vekili hiçbir Kürt oy vermeyecek diyor. Şimdiye kadar bütün tezkerelere evet diyen CHP hayır diyor. Hemen ardından da HDP'nin sözcüsü tezkere teşekkürü çok kıymetli bulduklarını ifade ediyorlar. Terör örgütü PKK'nın elebaşlarından Mustafa Karasu, CHP'nin Irak ve Suriye tezkeresine hayır demesine memnuniyet duyduk diye açıklama yapıyor. HDP vekili CHP'ye dönmüş, hayır deyin demiş. CHP sürpriz şekilde hayır demiş ama bir gün sonra PYD'nin hem PKK'nın uzantısı alanlar teşekkür etmiş. Bizzat PKK'nın yetkilisi de demiş ki iyi yaptınız. Bu siyasi bir utanç vesikasıdır Kılıçdaroğlu için. Tezkere geçmemiş olsaydı sarı hat var ya, sınırımızın derinliklerinde olan askerimiz geri çekilmek durumunda kalacaktı. Tüm dünyayı direndiğimiz, terör devleti kuramazsınız dediğimiz o alanın teröristlere açılıp orada bir devlet kurmanın adımı atılacaktı. Bunu nasıl olur da Mustafa Kemal'in partisi evet diyebilir Allah aşkına? 2021, 2020, 2019 aynı metin, 2018 aynı metin devam ediyor. Bir sene önce CHP'nin grup başkan vekili tezkereye neden evet dediğini anlatıyor. Tam da bu sene neden hayır dediğini anlatmaya çalışıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun kulağına üflenen suflenin sahibini bu millete söyleme borcu var. Ben Çanakkale vekiliyim. CHP'li arkadaşlarım var. CHP'nin kendi kamuoyunda sağduyulu, ulusalcı, milliyetçi, devletçi insanların askerimizi ileri hatlarda kollayan, koruyan bu tezkereye, sınırımızda terör devleti olmasını engelleyen bu tezkereye neden hayır dediğini izah borcu var.